Süleyman Özışık, bildiricilere bildirilecek bir haberim var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti on beş Temmuz'dan sonra büyük ve kolay kolay denk düşmeyecek bir şans yakaladı. O şansı dibine kadar kullanmak, devlet ve millet düşmanlarına tarihler boyu anılacak ibretlik bir ders vermek gerekiyordu. Aylar boyu meydanlardan seslenen vatan nöbetçileri, hainlerin kellesini ayaklarımızın dibine atın, idamı getirin çığlıkları attı. Peki ne oldu? Milletini bombalayan hainler mahkeme önlerinde şehit yakınlarının gözü önünde şov yaptı. Mahkemelerle adeta dalga geçti. Bir teki bile pişmanlık emaresi göstermedi. Aksine tamamı elimize imkan geçse yine yaparız dedi. Şayet o gün milletin sesine kulak verilmiş olsaydı, bugün amiral eskisi yüz üç pırpırlı darbe imasında bulunmaya cesaret eder miydi? Şimdi birileri yayınlanan bildiriyi savunup emekli olmuş, yaşlı başlı ve silahsız amiraller mi darbe yapacak sorusuna alaycı bir şekilde soruyor. Hatırlatmakta yarar var ki ilk etapta Fethullah Gülen isimli iblis de bir gözü toprağa bakan, ayağı çukurda biriydi ve silahı askeri olmayan biri olarak biliniyordu. Sonra milletin silahlarıyla milleti nasıl vurduklarını izledik. Kabul edin veya etmeyin. yüz üç amiral eskisiyle Fethullah Gülen arasında zerre-i miskal fark yoktur. Şöyle ki bu amiral eskilerinin ordu içinde yetiştirdiği ve bugün bile bu amiral eskilerinin sözünü emir kabul edecek binlerce asker var. Bunu unutmamak gerek. Birileri de işin üstünü örtmek için yahu darbe iması bu bildirinin neresinde var diye safa salağa yatmaya çalışıyor. Bak güzel kardeşim, sen bildirideki cümleleri okumasını ve yorumlamasını bilmiyorsan kusura bakma ama o senin salaklığın. Birincisi, yüz üç amiral tıpkı eskiden darbelerin yapıldığı saatte yani gece yarısı bildiri yayınlıyorsa bu başlı başına da bir darbe imasıdır. Kaldı ki bildiride yer alan bir cümle var. O cümle aynen şöyle. Aksi halde Türkiye Cumhuriyeti tarihte örnekleri olan bunalımlı ve bekası için en tehlikeli olayları yaşama risk ve tehdidiyle karşılaşabilecektir. Bıngıldak kadar zekası olan herkes eskiden bu tür cümlelerin yapılacak darbelerden çok kısa süre önce özene bezene kurulduğunu bilir. Adamlar açık açık ülke bunalımlı bir sürece doğru gidiyor. Beka sorunu oluşuyor. Biz sessiz kalmayız diyor. Daha ne desinler senin anlaman için? Kaldı ki bildiriyi yayınlayanlar için de sınırımızda başkası olacağına layık anlayışa sahip Y P G'nin olması daha güzel olur diyen terörist sevici eski amiraller de var. Mesele Montreux tartışması ise meclis başkanı çıkıp açık açık sözlerimi başka yöne çektiler. Bizim Montreux Sözleşmesi ile ilgili bir sorunumuz yok dedi mi? Dedi. Demek ki birileri fırsat bu fırsat diyerek Montreux Sözleşmesi iptal edilecek fitnesi üzerinden ülkeye yeniden balans ayarı vermeye çalışıyor.
Hele hele dünyanın neredeyse bütün ülkeleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin geldiği noktayı hayret verici bir gelişme olarak anlatırken Türk ordusuna laf söyleme cüretini göstermek, hiç kusura bakmayın ama bu düpedüz FETÖ ağzıdır. Yunan'ın rahatsız olduğu, Rum'un rahatsız olduğu, Ermenistan'ın rahatsız olduğu, Amerika'nın, İsrail'in, Alman'ın, Fransız'ın, İngiliz'in rahatsız olduğu Türk ordusunun gücü sizi niye rahatsız eder ki? Ya da şöyle sorayım. Irak'ta ve Suriye'de sağ terörist bırakmayan, Akdeniz'de mavi vatan sınırlarını canı pahasına koruyan, Azerbaycan'ın Karabağ kazanmasında destansı rol oynayan, İHA'sıyla, SİHA'sıyla, savaş uçaklarıyla, atak helikopterleriyle, fırtına obüsleriyle, denizaltılarıyla, savaş gemileriyle dünya harp tarihini değiştiren Türk ordusunun başarısı kimi rahatsız eder? Cevabını ben vereyim. Düne kadar ordu evlerini kafayı çekmek için kullanan, istediği balık türünün getirilmesi için şehirden şehire helikopter uçuran, Allah denilmesini suç sayan, başı kapalı diye şehit annesini garnizondan içeri sokmayan ve fakat terörle ilgili en ufak bir başarı elde edemeyen üç beş darbeci kafayı rahatsız eder. Tesadüfe bakın ki on beş Temmuz darbesinden sonra yüz üç darbeci general ve amiral gözaltına alınıyor. Önceki gün yüz üç eski amiral darbe imalı bildiri yayınlıyor. Tesadüfe bakın ki bildirinin yayınlandığı günden itibaren saydığınızda on beş Temmuz darbe girişiminin yıl dönümüne yüz üç gün kaldığı ortaya çıkıyor. Tesadüfe bakın ki bildiri on beş Temmuz darbe girişiminde parmağı olan NATO'nun kuruluş yıl dönümü olan dört Nisan'da gece yarısı yayınlanıyor. Bu FETÖ ağzı değil de nedir? Bildiriye imza atanlardan biri olan Atilla Kıyatsa millete zekasız muamelesi yaparak tepki verenler belli ki uyku sersemiyken okumuşlar. Sabahleyin uykularını aldıktan sonra bir daha okurlarsa yaptıkları suçlamalardan utanç duyacaklardır diyor. Sen millete hakaret edeceğine gece yarısı kafayı çekip bildiri yayınlayan yandaşlarından utanç duysana. Söylenecek çok şey var da. Neyse. Yazının başında devlet darbeci zihniyete ibretlik ceza vermedi eleştirisinde bulunmuştum. Devlet en azından bugün devreye girip bu amiral eskilerinin apoletlerini sökmeli. Emekliliklerini iptal edip devletten aldıkları paraları onlara haram etmeli. Yoksa bunu yapanlar yarın bir adım daha atabilir. Bunu korkuyla söylemiyorum. Bu ülkede kimsenin canı Ömer Halis Demir'den, Fethi Sekin'den, Abdullah Olçok'tan, Eren Bülbül'den tatlı değil. Milyonlarca insan onların yolundan gitmek için bir fırsat bekliyor. Ve fakat milyonlarca insan darbecilere bu kez gereken cezayı bizzat kendisinin keseceğini de alemi cihana haykırıyor. Bilinsin yani.